Herkese merhaba, ben Seda. Bugün yeni ve farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün içinizdeki seyahat aşkınızı uyandıracak, canlandıracak 5 tane kitaptan bahsedeceğim size. Ben seyahat etmeyi çok seviyorum. Okuduğum kitaplarda, izlediğim filmlerde seyahat içerikli olduğu zaman bundan daha çok keyif alıyorum. Mesela bir yazarın bir şehri betimlemesi, bana oradaymışım hissi vermesi benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden size 5 tane kitap seçtim. Ben de bu duyguyu uyandıran, hazırsanız başlayalım. Benim için bu listenin bir numarasıyla başlayacağım. Into the Wild, yani Yabana Doğru. Jon Krakauer tarafından yazılmış. Ben bu kitapla ilk defa bir filmi izledikten sonra ertesi gün gidip kitabını aldım. Çünkü film beni o kadar güzel etkiledi ki doyamadım diyebilirim. Filmin sonunda işte bu bir kitaptan uyarlanmıştır dedikleri zaman hiç düşünmeden ertesi gün D&R'a gittim ve kitabı aldım. Zaten bir solukta okudum. Kitap Christopher'ın yol hikayelerini anlatıyor. Aynı zamanda kendini doğaya adayan birkaç kişinin hayatından da bahsediyor. Christopher 23 yaşında üniversiteden dereceyle mezun olan bir genç. Hesabındaki 25.000 doları bir hayır kurumuna bağışlıyor ve otostopla ilk önce baştan başa Amerika'yı geziyor. Daha sonra Alaska'ya giderek Alaska'da yaban hayatı yaşıyor. Christopher toplumun kendi dayattığı kurallara hapsolmaktansa hayatın doğal kollarına kendini bırakma cesaretini gösteriyor. Size şöyle söyleyebilirim. Ben bu kitabı okuduktan sonra daha çok doğayla vakit geçirmeye başladım. Bunaldığımda kendimi hep yeşilin içinde buldum. Eğer siz de doğayla vakit geçirmeyi seviyorsanız bu kitap zaten hoşunuza gidecektir. Eğer bu kitabı okursanız da daha çok doğayla vakit geçirip buna benzer duygular hissedeceğinize eminim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu kitabın kapağında gördüğünüz karavan Alaska'da bulunuyor. Christopher'ın büyük Alaska macerasında içinde yaşadığı karavan. Bu karavan filmi izleyenler ve kitabı okuyanlar tarafından o kadar çok rağbet görüyor ki böyle turistler orayı görmek istiyorlar. Ve tehlikeli bir yerde bulunuyor. O yüzden yetkililer bir yıl kadar önce bu karavanı buradan aldılar. Yani artık göremiyorsunuz. Ben de görmeyi çok istiyordum. En çok etkilendiğim seyahat kitabının geçtiği yer olarak ben de göremeyeceğim. O yüzden biraz üzgünüm. Eğer siz de seyahat etmeyi ve doğayla vakit geçirmeyi seviyorsanız bu kitap mutlaka kütüphanenizde olmalı. İkinci kitabım İlber Ortaylı'dan Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Kitabın ana teması bir ömrü hakkıyla yaşayabilmek ve yaşanan her andan tat alabilmek. Bununla da sınırlamak istemem. İlber Hoca hayattaki anlam arayışımızı, bu arayışın tadını nasıl çıkaracağımızı ve süreç boyunca karşılaşacağımız zorluklarla nasıl baş etmemiz gerektiğine dair bize tavsiyeler veriyor. Kitap söyleşi tarzında ve bölümlerden oluşuyor. Benim en beğendiğim kısmı tabii ki de en iyi nasıl seyahat edilir oldu. İlber Hoca çoğu kişinin yurt dışını gezmeye Amerika'dan, New York'tan başlamasını bir hata olarak görüyor ve diyor ki gezmeye aslında İran'dan başlamalısınız.
İlk duyduğumda bana da çok garip gelmişti. Tebriz'den, İsfahan'dan gezmemiz gerektiğini söylüyor ve diyor ki İran'ı anlamadan Türkiye'yi anlayamazsınız. Çoğumuz İran'da gezilecek yerler neler bakmıyoruz bile. Bu kitap bende farkındalık oluşturdu ve gezmeyi görmeyi istediğim yerlere İran'ı da ekledim. Bu arada İran bana etkileyici ve farklı geldiği için bu kadar üzerinde durdum. İlber Hoca İtalya'da Floransa'yı, Roma'yı, İspanya'da Valencia'yı, Madrid'i, Barcelona'yı, İsrail'i, Rusya'yı ve aklıma gelmeyen birçok yeri nasıl gezmemiz gerektiği, hangi müzelere gitmemiz, rehberle mi kendi başımıza mı gezmemiz ve nasıl rota çıkartmamız gerektiğinden bahsediyor. Bu kitabı okuduktan sonra kendimle gurur duydum. Çünkü İlber Hoca'nın rota çıkartma şekli benim rota çıkartma şeklimle aynı. Ben de bir seyahate gitmeden önce aylar öncesinden notlar çıkartırım ve en son bunları temize çekerim. İlber Hoca'nın da benim gibi rota hazırlaması beni çok mutlu etti. Bu kitabı okuduğunuzda bir ülkeyi gezmeye nereden başlayacağınızı ve nasıl gezeceğinizi öğreneceksiniz ve keşfetme duygunuzun uyandığının da farkına varacaksınız. Şimdiki kitabım Sarah Jio'dan Yağmur Sonrası. Ben tam bir Sarah Jio hayranıyım. Kendisi benim bestim diyebilirim. Bütün kitaplarını çok büyük bir keyifle okuyorum. Yazarı Böğürtlen Kışı kitabından da tanıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar, çoğumuzun hayali cennetten bir köşe olduğu için Maldivler'dir. Benim de öyleydi. Fakat bu kitabı okuduktan sonra benim ilk tercihim değişti ve Bora Bora Adası oldu. Sarah Jio'nun yalın ve akıcı bir anlatımı var. Bu kitabı okuduktan sonra kendinizi Bora Bora Adası'nda bulacaksınız. Kitap günümüzde başlıyor fakat 2. Dünya Savaşı zamanına gidip geliyor. Ana karakterimiz Anne Calloway. Anne 1940'lı yıllarda evlenmek üzere olan nişanlı bir kadın ve 1942 yazında hemşire olarak 2. Dünya Savaşı'nın en hararetli zamanında orduya katılıyor ve Bora Bora Adası'na gidiyor. Burada yakışıklı asker Wesley ile tanışıyor ve aşık oluyor. Wesley ve Anne sahilde küçük bir bungalov keşfediyorlar ve burada gizli bir dünyayı paylaşıyorlar. Daha sonra çift savaş rüzgarlarıyla dünyanın başka farklı yerlerine savruluyor. Kitap Bora Bora Adası'nı o kadar güzel tasvir ediyor ki kendinizi o sıcağın altında, o adada hissediyorsunuz. Güneşin yakıcılığı, suyun rengi, havadaki nem kendinizi size Bora Bora Adası'nda hissettiriyor. Ben mevsimine göre kitap okumayı çok severim. Eğer yaz mevsimini yaşayacağınız, hissedeceğiniz bir kitap okumak istiyorsanız bu kitap tam size göre. Bu arada Sarah Jio ilk önce Arcadia Yayınları'yla çalışıyordu. Daha sonra Pena Yayınları'na geçti. Buradaki ismi Yağmur Sonrası fakat Pena Yayınları'nda sahildeki kulübe olarak geçiyor. Bulamazsanız eğer üzülmeyin. Şimdiki kitabım Debbie Macomber'dan Çiçeklerimi Rüzgara Verdim. Ben Debbie Macomber'ın tarzını çok beğeniyorum. En sevdiğim yazarlar arasında Sarah Jio ile benzer tarzları var. Bu kitap Küçük Mucizeler Dükkanı kitap serisinin 9 kitaptan 8. kitabı. Debbie Macomber'ın herhangi bir kitabını serinin diğer kitaplarını okumadan da okuyabilirsiniz.
Bu kitap 3 farklı nesilden 3 farklı kadının hikayesini anlatıyor. Şöyle ki bir araba düşünün, 3 farklı kadın, 3 farklı hayat ve harika bir gezi macerası. Kitapta bu 3 kadının hayatlarına yeniden yön vermelerini keyifle okuyacaksınız. Seattle'dan yani Kuzey Amerika'dan güneye, Florida'ya arabayla yolculuklarını anlatıyor. Yolda tabii ki Las Vegas'a, Grand Canyon'a ve birçok yere uğruyorlar. Gittikleri yerler ile ilgili çok fazla betimleme ve tasvir yok. Fakat 3 kadının ilham veren hikayesi, hikayenin yolda geçmesi ve Debbie Macomber'ın o sıcak kalemiyle hem kendinizi iyi hissedeceksiniz hem de yola çıkma isteğiniz uyanacak. Debbie Macomber'ın kitapları her yaştan kadın grubuna hitap eden kitaplar. Siz de mutlaka bir kitabını okuyun, İnanın kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Şimdiki kitabım Ye, Dua Et, Sev. Orijinal ismiyle Eat, Pray, Love. Elizabeth Gilbert'ın kitabı, muhtemelen filmine denk gelmişsinizdir. Kitabından sonra filmi de çekilmişti. Görmüş de olabilirsiniz, filmini izlemiş de olabilirsiniz. Ben filmini izledim, kitabını okumaya gerek yok diye kesinlikle düşünmeyin. Bir seyahat severseniz mutlaka bu kitabı okuyun. Elizabeth Gilbert bu kitapta kendi hayatından bir kesit anlatıyor bize. Kendisinden Liz olarak bahsediyor. Liz'in kendi içsel yolculuğunu İtalya'da, Hindistan'da ve Bali'de muhteşem tasvirlerle bize sunuyor. Liz kendini arayan ve içerisinde anlam veremediği bir tükenmişlik olan bir kadın ve çareyi bir gün her şeyini bırakıp 3 ülkeyi gezmekte arıyor. Sırasıyla İtalya'yı, Hindistan'ı ve Bali'yi geziyor. İtalya'da keyfi, Hindistan'da ibadeti ve ruhsal arınmayı, Bali'de de haz peşinde koşmayı öğreniyor ve biz bu macerasında ona eşlik ediyoruz. Kitap Liz'in gezdiği bu üç ülkeyi o kadar güzel tasvir ediyor ki siz de resmen bu üç ülkeyi Liz'le birlikte yaşıyorsunuz. Kitapta Liz'in yaşadığı içsel yolculuk sizi derinden etkiliyor. Evet, filmde bunu yansıtıyorlar ama kitapta siz resmen bunu yaşıyorsunuz. Filmini izledim diye sakın kitabını okumama gerek yok diye düşünmeyin. Eğer bir seyahat severseniz bu kitap mutlaka ama mutlaka kütüphanenizin bir köşesinde olmalı. İtalya hepimizin aklında olduğu, çoğu filmlerde gördüğümüz bir yer. O yüzden hepimizin gitmek istediği bir yer. Fakat Bali'deki o görüntüler, o anlatım, hem filmdeki hem kitaptaki o anlatımlar beni o kadar etkiledi ki benim ilk Uzak Doğu seyahatimin Bali olmasını istiyorum. Kitap 3 bölümden oluşuyor. Zaten buna baktığınızda da az çok anlayabiliyorsunuz. Liz İtalya'da çok güzel yemekler yiyor ve yeni arkadaşlarla tanışıyor. Hindistan'da dua ediyor ve bir içsel arınma yaşıyor. Endonezya'da, Bali'de de yeniden sevmeyi öğreniyor. Bu kitabı okuduktan sonra İtalya ve Endonezya acil olarak görmemiz gereken yerler listesine eklendi. Siz de okuyup içinizdeki gezme aşkını arttıran kitapları benimle yorum olarak paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.